Sevgili izleyenler, biliyorsunuz geçtiğimiz haftalarda çekiliş yapmıştık. Talihlilere buzdolabı, bulaşık makinesi ve plazma T V çıkmıştı. Buzdolabını kazanan hanımefendiyle buluştuk. Kendisine takdim ettik. İşte keyif dolu anlar geliyor şimdi ekranlarınıza.
Bu hafta yine evlerimizi güzelleştirmenin püf noktalarını uzmanlardan almaya devam ediyoruz.
Merhabalar sevgili Londra Mahallesi izleyicileri. Efendim bu hafta da kazandırmaya devam ediyoruz. Birazdan şanslı izleyicimizle tanışacağız ve hediyesini takdim edeceğiz. Daha ne bekliyoruz? Kazandırma turumuz başlasın.
Geçtiğimiz hafta çekilişle buzdolabı kazanan talihli de mağazaya geldi ve hediyesini gördü. Keyifli dakikalarla sizleri baş başa bırakıyoruz.
Evet sevgili izleyiciler, geçen haftanın şanslı kişisi Hava ablamız. Hemen kendisini biraz tanıyalım. Merhabalar.
Merhaba.
Seni biraz tanıyabilir miyiz?
Ben Hava Ayhan, Adem'in eşiyim. Üç tane çocuğum var. Buradan on bin liralık alışveriş yaptık. Çok da memnunum. Ee, Ahmet abiye söyledim. Ahmet abi dedi iki bin lira ve üzeri alışveriş yapanlar için böyle çekiliş kampanyamız var dedi. Eşim dedi boş ver dedi ya, onlar boş ver, koskoca Londra'da sana mı çıkacak dedi. Ben dedim ya, ya. Çıkarsa Ahmet abi lütfen ben de katılmak istiyorum dedim. Tiket göndermiş ve çıktı. Ve çok mutluyum, çok sevindim. Özellikle de dolabın çıkması, hiçbir ihtiyacım kalmamıştı. Tek eksiğim buydu.
Evet. Evinizi yeni döşediniz, DOĞTAŞ'tan döşediniz ve tamamen her şey hazırken bir tek dolap eksikti.
Bir tek dolap eksikti. Onu da artık kışa değiştiririz demişti, biraz idare et demişti. Ve tek eksiğim de buydu. Teşekkür ediyorum. Çok mutluyum.
Gel birlikte bir de dolaba bakalım. Dolap nasıl bir dolapmış efendim? Evet, ben açayım şöyle.
Hanımefendinin tam da ihtiyacı olan beyaz eşya kendisine çıkmış. İyi günlerde kullanmasını diliyoruz.
Çıkmaz demeyin. Siz de gelin. Çıktı. <laughs> Bak çıktı.
Şimdi de Canan Hanım'a kulak verelim ve firmanın bu haftaki sürprizlerini ondan dinleyelim.
Sevgili Londra Mahallesi izleyicileri, efendim geçen haftaki çekilişimizi kazanan e, izleyicimize hediyemizi verdik efendim. Şimdi de hemen mikrofonu Canan Hanım'a uzatmak istiyorum. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Evet, hediyemizi verdik. Neler söylemek istiyorsunuz efendim?
Evet, dediğiniz gibi e, kazanan şansımıza buzdolabı e, ödülünü takdim ettik biraz önce. E, aynı zamanda e, diğer kazananlarımız da var geçen ayın çekiliş e, sonuçları olarak. E, şimdi çekilişimiz geride kaldı artık. Bundan sonra e, DOĞTAŞ Exclusive olarak çok daha büyük bir kampanyayla e, halkımızın hizmetindeyiz. Şöyle, e, DOĞTAŞ Exclusive'den evini döşeyen herkes ama herkes e, Beko marka beyaz eşyayı bedava kazanıyor.
Doğru mu duyuyoruz Canan Hanım? Yani yanlış anlamadık değil mi?
Doğru duyuyorsunuz. Ee, dediğim gibi bu ay başından itibaren geçerli olan bir kampanyadır. DOĞTAŞ Exclusive'den evini döşediğinizde, örnek veriyorum bir oturma odası alıyorsunuz veya e, yatak odası, yemek odası, neye ihtiyacınız varsa e, veya tüm evinizi döşeyebilirsiniz. E, Ve beyaz eşyanız için ekstra masraftan biz sizi kurtarıyoruz. Kesinlikle ekstra masraf yapmıyorsunuz ve e, biz size tüm beyaz eşyalarınızı hediye ediyoruz. Çamaşır makinesi, e, bulaşık makinesi, fırın ve buzdolabı, e, tüm ürünler kampanyaya dahildir. Tekrar ediyorum, çekiliş yok, kura yok. DOĞTAŞ Exclusive'e gelip alışveriş yapmanız yeterlidir. E, beyaz eşyalarını da ücretsiz olarak kazanabilirsiniz.
Peki Canan Hanım, müşterilerinize sunmuş olduğunuz diğer e, kolaylıklardan da bahseder misiniz biraz?
Tabii ki e, kampanyalarımızla, özel kampanyalarımızla müşterilerimizin her zaman e, yüzlerini güldürmemizin yanı sıra ödeme seçeneklerimizle de her zaman Türkiye'deki şartları aratmıyoruz kesinlikle. E, şöyle ki dört yıla varan taksitlerle e, ödemeleri e, yayabiliyoruz. Yani kırk sekiz aya varan taksitlerle yüzde sıfır faizle e, şimdi alıp iki bin on dört baharında ödemeye başlayabiliyoruz. Ee, tekrar ediyorum, gelip mobilyalarınızı şimdi, şimdi seçebiliyorsunuz ve ödemeye iki bin on dört baharında başlayıp e, yüzde sıfır faizle kırk sekiz aya kadar e, yayabiliyorsunuz. E, bunun yanı sıra İngiltere'nin, yani Birleşik Krallığı'nın aslında her noktasına hem teslimatı ve hem montajı biz ücretsiz olarak e, müşterilerimiz için yapıyoruz. E, ücretsiz servislerimizden e, bir diğeri de üç boyutlu tasarım servisidir. E, bunda da kararsız kalan e, halkımız için evlerine gidip ölçü alabiliyoruz ve bu ölçüleri dijital ortamda bilgisayara girerek seçilen mobilyaların eve nasıl yakışacağını e, gösteriyoruz. Bu da dediğim gibi teslimat ve montaj gibi ücretsiz bir servistir. E, DOĞTAŞ Exclusive'e uğramadan kesinlikle seçim yapılmamasını tavsiye ediyorum buradan. Gerçekten çok avantajlı kampanyalarla e, halkımızın hizmetindeyiz.
Şimdi sizleri bir yemek odası takımının özellikleriyle buluşturacağız. Renkleri, tasarımı, inceliği ve desenleriyle göz dolduruyor.
Sevgili Londra Mahallesi izleyicileri, efendim bu haftanın ürününe geldik. Evet, Hayrettin Bey bu haftanın ürününü bize tanıtacak. Merhabalar.
Merhabalar Tuğçe Hanım.
Evet, sanırım bir üçlünün yanındayız. Çok hoş görünen bir üçlü var şu an yanımızda. Hemen tanıyabilir miyiz?
Tabii ki e, şu anda Pür Yemek Odası'nın önündeyiz. Pür Yemek Odası e, DOĞTAŞ Exclusive'in çıkardığı en yeni model ürünümüzdür.
Evet.
Yani iki bin on üç yılının son yemek odası modelidir. Ki görmüş olduğunuz gibi göz kamaştırıcı bir modelimiz.
Kesinlikle.
E, isterseniz konuyu çok fazla uzatmadan özelliklerine geçeyim ben. E, sandalyelerinden başlamak istiyorum. Sandalyelerin özelliklerini anlatmak gerekirse gözümüze çarpan ilk özelliği sandalyelerin şeklidir. Bu şekillerde e, insan vücudunun, insan vücudunun rahatlığı Ön, evet, insan vücudunun rahatlığı ön plana çıkartaraktan üretilmiş bir aerodinamik yapısına sahiptir. Bu sırt kısmının hafif oval olması, sırtımızı tamamen kaplaması ve rahat bir şekilde yemek yememizi sağlar. Ki biz erkekler için söylüyorum özellikle, koltukta yem-, televizyon karşısında yemek yemeyi çok severiz. Ki bu e, pür sandalyelerimizde artık e, biz erkekler koşa koşa gidip yemek masasında rahat bir şekilde yiyeceğiz. Çünkü koltuğumuzun rahatlığını vermek.
Bir de bu koltuğun üzerindeki kumaştan bahsederseniz çok sevinirim.
Tabii ki artık herkesin bildiği gibi e, sandalyemizin üzerindeki bizim özel Taytü dediğimiz kumaşımızdandır. Taytü'nün özellikleri nedir? Teflon tabaka üzerine püskürtmeyle yapılmış, e, sıvıyı yüzeyde tutan ve temizliği çok kolay olabilen bir e, materyalimizdir. Ki bunlarda renk değişimi de yapabiliyoruz istediğiniz gibi ama açıkçası şu renk çok güzel bir kombinasyon oluşturdu.
Peki gelelim masamıza Hayrettin Bey. Masamızın özelliklerinden bahseder misiniz?
Ee, tabii ki masamız e, high gloss üzerine lake kaplama. E, satenimsi bir dokunuşa sahiptir ki dokunduğunuz zaman böyle bir sertlik değil de bir yumuşaklık, bir sıcaklık vermektedir. E, üzeri kolay kolay çizilmeyen materyale sahiptir ki alt tabakada melamin kaplama, üzerine gloss kaplama, onun üzerine lake kaplamadır. Yani üç kat daha fazla koruma mevcuttur üzerinde. Ayak kısmı tek bir e, elden toplanmıştır ki bu da e, sandalyeye koyduğunuz zaman rahat bir şekilde oturumu e, destekler, rahat bir şekilde oturumu sağlar. Konsolu ve aynasında da aynı kaplama mevcut ki konsoluna baktığınız zaman ilk göze çarpan özelliği çok fazla çekmecesinin ve çok fazla rafının olmasıdır ki bu Londra gibi bir e, şehirde biliyorsunuz evlerimiz çok ufak. En büyük sorunumuz yer sıkıntısı çekiyoruz. En büyük sıkıntımız bu ki bu konsol o sorunu minimum düzeye indiriyor. Çünkü çok fazla çekmecesi ve çok fazla gözü var. Display kabinetimiz mevcut. Kabin Kesinlikle.
Bu da çok hoş görünüyor gerçekten. Çok hoş bir görünümü var.
Gördüğünüz gibi çift e, kapıdan oluşan bir kabinetimiz mevcut ki bu kapılar camdan e, yapılmıştır. Karartma camdan yapılmıştır ki bunun içerisine aksesuarlarımızı koyabiliriz. Gururla aile resimlerimizi koyup çoluğumuzun çocuğumuzun resimlerini veya düğün resimlerimizi koyup e, sergileyebileceğimiz bir alandır.
Aynı zamanda e, bildiğime göre bir de gizli bir çekmecesi var, değil mi?
Evet, tam orta, orta kısmında gizli bir çekmecesi var. Bu da az önce değindiğimiz konuyu destekler biçimdedir. Yani pür yemek odası sandalyesi, masası, konsolu ve e, display kabinetiyle bütün bütünüye hem çok şık, hem çok güzel, hem de çok kullanışlı bir yemek masasıdır.
Evet Hayrettin Bey, gerçekten sizin de söylemiş olduğunuz gibi efendim e, çok kullanışlı bir takım e, görünüyor. Ne diyelim, e, izleyicilerimizden bir an önce gelip görsünler değil mi bu güzel takımı?
Bir an önce gelip mağazamıza bu keyfi yaşasınlar isteriz.
Önümüzdeki hafta sizlerin karşısına yeni bir talihli, yeni bir ürün ve yeni bir fırsatla çıkmaya devam edeceğiz.
Sevgili izleyiciler, şimdi de sırada reklamlar var. Hiçbir yere ayrılmayın. Programımız reklamların ardından yine devam edecek.